Efendim son haberimiz Ege Üniversitesi'nde yapılan bir etkinlikle ilgili, bir proje etkinliğiyle ilgili, çok kıymetli bir projeyle ilgili bir, bir, bir haber sunacağız. Şimdi Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından efendim e, e, İ P A iki İklim Değişikliğine Uyum Hibe Programı kapsamında desteklenen İzmir kıyı ilçelerinin iklim değişikliği etkilenebilirlik Kırılganlık Analizi isimli proje Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi Peyzaj Mimarlığı Bölümü ile Avusturya merkezli bir sivil toplum kuruluşu olan Society for Urban Ecology e, SURE ortaklarında, ortaklığında, yani SURE'de S U R S, S U R E ortaklığında Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün iştirakiyle bu proje yüksel, e, yürütülüyor ve bu projeyle ilgili efendim bu hafta içerisinde, pardon geçen hafta Cuma günü, geçen hafta Cuma günü bu projeyle ilgili Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin bahçesinde standlar kuruldu ve bu standlarda efendim çeşitli etkinlikler yapıldı. Efendim bu e, projede e, çok değerli peyzaj mimarlığının iki hocası Profesör Doktor Çiğdem Hepcan ve Profesör Doktor Şerif Hepcan görev alıyorlar. Ve e, kendilerini buradan bu güzel e, proje için tebrik ediyorum. Bakınız projeyle ilgili e, Çiğdem Hepcan Kanal İzmir ekranlarına neler söyledi.
Tamam. on yedi Mayıs Cuma günü Ege Üniversitesi Ziraat Fakültesi bahçesinde gerçekleştirdiğimiz İklim Festivali, Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından desteklenen Peyzaj Mimarlığı Bölümü ile Avusturya merkezli bir sivil toplum kuruluşu olan Society for Urban Ecology'nin ortaklığında Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü'nün iştirakiyle yürütmüş olduğumuz İzmir'in kıyı ilçelerinin iklim değişikliğinden etkilenebilirliğini belirlemeyi hedeflediğimiz proje kapsamında gerçekleştirilmiştir. Etkinlikte iklim değişikliğinin etkileri konusunda üniversitemizin öğrencileri ve e, personelinin farkındalığını arttırmayı hedefledik ve bu kapsamda da bu etkileri e, ortaya koyabilecek çeşitli e, faaliyetleri gerçekleştirdik. Beş farklı ülkeden katılımcılar bizlerle birlikteydi. Katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyoruz.